Buyur.
Eyvallah abim sağ ol.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
O evde artık kimse oturmuyor.
Kimse oturmuyor mu?
Evet.
Ee, ama nasıl olur? Taşındılar mı yani?
Valla taşındılar mı, terk mi ettiler bilemeyeceğim.
Ya. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, merhaba.
Yoksa beni tanımadın mı? Ben...
Tanıdım evlat, tanıdım. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Ben Abdülkadir Beyleri soracaktım. Eve gittim, kimseyi bulamadım.
Abdülkadir Bey sizlere ömür. Üç ay önce rahmetli oldu.
Rahmetli mi oldu? Ya. Allah rahmet eylesin. Peki Ayşe? Ayşe'min ne olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi nerede olduğunu bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla Abdülkadir Bey rahmetli olmadan önce kızını zengin bir adamla evlendirmişti.
Ne? Nasıl evlenir? O benim nişanlım.
Bilmez miyim evlat, nişanında ben de vardım. Ama...
Hayır. Olamaz. Hadi oğlum be.
Zar tutma, zar tutma yok.
Kim tutuyor zar? Selamün aleyküm arkadaşlar.
Oo, aleyküm selam Vahdet. Hoş geldin koçum.
Ee, hoş bulduk, sağ ol.
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Buyurun Kamuran Bey, buyurun. Uzun süredir bu işin peşindeyim. Ee, rahatınıza bakın. Ee, bir evet demeniz kafi. Siz isterseniz bu iş hemen olur. Eh. Ayşe! Ayşe neredesin? Ayşe! Gel bak misafirimiz var.
Bir dakika geliyorum.
E, benden çok zor bir şey istiyorsunuz Haydar Bey. E, bu işi yapabilmem için...
Anlıyorum efendim. E tabii ben de bu jestinizin altında kalmayacağım. Onu görünce benim de fedakarlığımın büyüklüğünü anlayacaksınız.
Buyurun, beni mi istediniz?
Ee, evet canım. <laughs> Kamuran Bey bizim en iyi müşterimizdir. Ona hizmet ederken kusur etmemeye bakarız ha?
Memnun oldum beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi o güzel ellerinle bize bir şeyler hazırla bakalım. Nasıl? Size bahsettiğim kadar yok mu?
Müthiş bir adamsınız Haydar Bey. Oldukça da zevkli.
Zevkliyimdir ya. Artık o zevk size bahşedildi. Hmm. Ne dersiniz, anlaşmayı imzalayalım mı? He?
Size hayır demek imkansız. Akşam kanları geldi Vahdet abi.
Ya işte böyle.
Vay be geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hiç fark etmedin mi?
Nasıl fark edebilirdim? Sokakta kaldım dedi. Ben de benim pansiyona götürdüm onu.
Ee sonra?
Aşk numaralarına girdi.
Aşk numaralarını mı? Peki Ayşe?
Ayşe ya. Ayşe yüreğimde dop doluyken bir şey yapabilir miydim?
Yapamazdın tabii. Ee sonra?
Bavulunu bıraktı gitti.
Ne varmış bavulda?
Ne olacak esrar?
Esrar mı? Vay canına.
Esrar ya. Boşu boşuna tam iki sene yattım içeride.
Geçmiş olsun abi.
Ama onu bir yakalarsam...
Sağ olun. Artık o sizindir. Ayşe, Kamuran Bey'in isteklerini yerine getirmekte kusur etme. Ben bir iki saat sonra dönerim.
Ne o yani, gidiyor musun?
O giderse gitsin yavrum, baş başa kalalım seninle.
Ne oldu? Kendinize gelin.
Güzelim önce biraz içki içelim mi ha?
Bırakın! Lütfen, ne yapıyorsunuz? Bırak!